Maraton Futbol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin e, Avrupa seferi aslında e, Manchester United gibi zor bir takıma karşı, e, iyi bir takıma karşı e, bir oyun sergilemesi nedeniyle aslında olumlu geçti diyebiliriz. Evet, neticede e, ismi büyük olan bir takım, oyuncularına baktığımızda e, Mazraoui, Højlund, e, Bruno Fernandes gerçi bugün yoktu ama e, Dalot, yani bakıldığında Onana iyi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki eski Manchester United asla değil. Tabii ki o kadar üst düzey, hani Rashford falan e, dışında öyle olağanüstü diyebileceğimiz oyuncuları yok. Diğer Premier Lig takımlarına kıyasla City ile, Arsenal'la, Liverpool'la kesinlikle çok daha düşük seviyede bir takım. Ama günün sonunda Manchester United'dan bahsediyoruz. İsmi bile zaten bir puan Avrupa'da. O nedenle Fenerbahçe için, Fenerbahçe'nin oyunu açısından değerlendirdiğimizde özellikle ilk yarıda Fenerbahçe'nin önde baskı yaptığını, En-Nesyri'nin pres yaptığını, Fenerbahçe savunmasının öne çıktığını gözlemliyoruz. Manchester United'ın da bu baskıya müsaade ettiğini, biraz da mecburiyetten dolayı bu baskıyı kaldırdığını görüyoruz. Ancak ilk yarıda yenen tatsız bir gol, ilk atakta yediğimiz gol gerçekten defansın hatası, iş bilmezliği. Yani Fenerbahçe, yani Eriksen'in golünde baktığınızda Djiku'nun, Becao'nun, Becao yoktu özür dilerim, Çağlar'ın, yine e, sol bekte Mert Müldür'ün hatalarını görüyorsunuz. Fenerbahçe'nin bir defans problemi olduğunu hep söyledik. Yani gol yersin olabilir ama e, ilk atakta, United'ın ilk atağında e, bu kadar basit bir gol yemek birazcık düşündürücü. Fenerbahçe defansının e, alarm vermeye devam ettiğini görüyoruz. Ama yine nispeten dün diğer maçlara göre iyi bir Fenerbahçe vardı. Lille maçında Fenerbahçe bir sıfırlık Kadıköy'deki maçta e, bence iyiydi. E, ve bu maçta da bence yine Lille maçı kadar olmasa da iyiydi. Fenerbahçe'yi oyunu çok tat vermemiş olsa da e, beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle En-Nesyri'nin oynaması benim için e, sevindirici oldu. Golünü de attı. En-Nesyri bence hareketli bir oyuncu. En-Nesyri hücum noktasında, savunmayı rahatsız etme noktasında başarılı bir oyuncu. E, dinamizm kattığını düşünüyorum e, ileri hatta. Ve e, En-Nesyri'nin özellikle iyi toplarla buluştuğunda, yani ceza sahası içinde güzel ortalarla buluştuğunda e, neler yapabileceğini hepimiz gördük. Bence Galatasaray'daki Gabriel Sara bugün Fenerbahçe'de olsa En-Nesyri'ye şimdiye kadar bir beş gol attırmıştı bence. Onun istediği ortaların daha çok açılması gerekiyor ve bence En-Nesyri'nin artık Fenerbahçe'ye monte edilmesi, e, yerinin sağlamlaştırılması gerekiyor. Çünkü artık Dzeko otuz, otuz dokuz yaşında, Dzeko'dan olmayacağı açık.
En-Nesyri'nin oynayarak kıvamını yakalayacağını, e, oynayarak Fenerbahçe'ye adapte olacağını ve e, goller atacağını düşünüyorum. E, neticede Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey gol bulabilmek. E, Fenerbahçe kolay gol bulabilen bir takım değil bu sene. <laughs> Yani yıldızlarıyla, e, Tadic'iyle, e, Dzeko'suyla, ne bileyim Maximin'iyle, bireysel çabalarla hep gol attı. Ama artık bir takım oyunu olarak, e, daha sağlam, daha dinamik e, bir takım olarak rahat gol bulabilme açısından Fenerbahçe'nin kesinlikle e, artık dünkü oyununu ileri taşıyarak e, önüne bakması gerekiyor. Tabii oyuncuların burada e, maç mı seçtiğini de akla getirmiyor değiliz. Şöyle izah edeyim. Şimdi e, dünkü oyun bir kere e, çok fazla pozisyon vermedi rakibe. Ki rakibin çok hareketli oyuncular var. Marcus Rashford'lar falan. Baktığınızda e, rakibe pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe vardı. E, ikinci yarıda daha rolantide oynamış olsa da rakibin öyle atak sıklığı yoktu. Yani maç daha ortada geçti. E, o, o nedenle yani akla şu geliyor. Yani bu Fenerbahçe mesela Göztepe maçında, Samsun maçında, Galatasaray maçında neden bu kadar oynamadı? Yani ben tabii ki hiçbir oyuncu maç yani bilerek isteyerek maç seçmez ama herhalde ismin büyüklüğü müdür? Manchester United Avrupa maçı olduğu için midir? İşte Mourinho'nun kıyafeti bile görüldüğü gibi bir farklı, yani tarzı bile bir farklı. Demek ki ciddiye alıp almama meselesi var. Ama tabii başarı isteniyorsa minimum şeylere, en küçük şeyleri bile ciddiye almak, minimum şeylere maksimum odaklanmak gerekir. Fenerbahçe eğer bu sene yani UEFA Avrupa Ligi'nde final oynayamayacağı aşikar. O zaman bir kupa getireceksen ligden getirmen gerekiyor. E onu da getiremeyeceksin. Şu an puan farkı açıldı çok. Artık bence lig bitti Fenerbahçe açısından. Yani e, bu tabii maç seçmek ya da takıma göre oynamak veya kulvara göre oynamak e, bence Fenerbahçe'nin şu dakika ihtiyacı olan bir konu değil. E, ama Fenerbahçe'nin bana göre dünkü maçtaki bir diğer artılarından bir tanesi de yani orta sahasıydı. Amrabat Fred ikilisinin birbirlerine alıştığında, daha doğrusu Fenerbahçe e, takımıyla bu ikilinin e, kimyası biraz daha uyuştuğunda Fenerbahçe'nin kolay pozisyon vermeyen bir takım haline geleceğini öngörebiliriz. Ama tabii Fenerbahçe'de e, bir e, maalesef bir defans problemi var, bir sol bek problemi var şu anda. Bunların aşılması gerekiyor. Bunlar aşılmadan birazcık zor olduğunu düşünüyorum. Manchester United'da baktığımızda Erik ten Hag dediğimiz kel teknik direktör dün yine e, mutsuz surat ifadesiyle böyle maça odaklandı, baktı. E, çok açıkçası e, kendisinin iyi bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum.
Erik Ten Hag bana göre Manchester United sermayesini de heba eden bir isim. Manchester United bu harcadığı paraları çok daha iyi oyunculara kanalize edebilirdi. Çok daha iyi oyuncular alabilirdi. E, yapılan transferler tutmadı ortada. Şu Fenerbahçe'nin orta sahası mesela United'da yok. Yani Bruno Fernandes dışında United'ın orta sahasında kim var mesela? İyi diyebileceğimiz e, bence yok. Yani savunması evet De Ligt, De Ligt, e, De Ligt diyelim, Dalot diyelim. Bunlar evet iyi oyuncular. Mazraoui iyi oyuncu. E, ama e, tabii bunlar yetmiyor. Manchester United'ın orta saha problemi olduğu aşikar. Manchester United'ın bence forveti Højlund çok değerli bir oyuncu olmakla beraber Premier Lig'de United'ı ve Avrupa'da ileri taşıyacak bir isim olduğunu çok düşünmüyorum. Ama yine de günün sonunda alınan bir puan Avrupa'da değerli bir, bir puan Fenerbahçe açısından. Çünkü Avrupa'da henüz daha maç kaybetmedi Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde. Ee, önündeki maç da Atletik Bilbao. Atletik Bilbao maçı e, Fenerbahçe için çok zor olacak. Ee, özellikle Nico Williams'ların falan olduğu, Inaki Williams'ların olduğu bir takımla oynamak hiç kolay olmayacak. Ee, o nedenle United'dan alınan bir puan değerliydi. Kaybetmemek önemliydi. <clears throat> Bence Fenerbahçeli oyuncular dün görevini yaptı. Fenerbahçe takımı kötü bir takım değil. Fenerbahçe'nin oyuncuları kötü oyuncular değil. Fenerbahçe'de Mourinho'nun sadece yönetim e, yönetimle ilgili, yani takımın yönetimiyle ilgili problemler olduğunu düşünüyorum. Jose Mourinho kendi ilk on birini hala bence bulabilmiş değil. Ligde ve Avrupa'da oynattığı on birler arasında ciddi bir fark göremesek de ligde biraz daha Dzeko'nun ve diğer oyuncuların, yani yedek kulübesinde bugün oturan oyuncuların biraz daha mesela ağırlıklı olduğunu, ağırlıklı oynadığını görebiliriz. Ee, Avrupa'da birazcık daha işte ennesyri ile başlaması, bugün Osayi'yi oynatması e, birazcık daha farklı bir e, kombinasyona onu itmiş. Ama Mourinho ligi ciddiye e, almıyorsa eğer Süper Lig'i yanılıyor, yanlış yapıyor. E, ki zaten şu ana kadar da büyük bence hatalar yaptı. E, Fenerbahçe'nin akıbeti ne olur e, bilmiyorum ama United'dan alınan bir puanın değerli olduğunu düşünüyorum. E, baktığımızda Allan Saint-Maximin'in bence çok değerli bir oyuncu, çok hareketli bir oyuncu. Newcastle United'da yıllarca oynamış bir isim. Bana göre ligin, yani Fenerbahçe'nin e, sol kanadı Allan Saint-Maximin bana göre ligin de en iyi kanatlarından bir tanesi. Ne Galatasaray'da ne Beşiktaş'ta onun ayarında bir isim olduğunu düşünmüyorum kanatlar açısından baktığımızda. E, Maximin farkını ortaya koyuyor. Tabii birazcık daha oynaması gerekiyor. Birazcık daha kapalı savunmalara. Yani şimdi United maçı, e, Manchester United e, neticede dedi, Fenerbahçe'den daha iyi bir takım ve daha hücum oynayan bir takım görüntüsünde. O yüzden Manchester United'a karşı açık alan bulabilir. Manchester United'a karşı birazcık daha hareketli oynayabilir ama kapalı savunmalar olduğunda Maximin o düğümü çözebilme noktasında e, zafiyetleri olduğunu görüyoruz. Dušan Tadic de dün bence E, kötü oynamadı. Dušan Tadic e, Avrupa, yani klası olan bir oyuncu, fark yaratan bir oyuncu, Avrupa'ya yakışan bir oyuncu. Ama tabii Tadic'in artık bana göre takımı yavaşlatması meselesini ciddiye almak gerekiyor. Orada İrfan Can Kahveci ısrarla tercih etmeyen bir Mourinho var. İrfan Can Kahveci bana göre geçen senenin yıldızlarından biriydi. Evet, çok hareketli, Maximin gibi dinamik bir oyuncu değil, atletik bir oyuncu değil ama Dušan Tadic e, tabii ki değerlendirilecek, tabii ki Avrupa'da olacak ama oraya bir hareketli bir oyuncunun alınması ya da Oğuz Aydın orada denenebilir mi? Bunun tartışılması gerekiyor. E, Fenerbahçe Avrupa'da nereye gider, nereye kadar gider bilmiyorum ama gruptan çıkacaktır. Yani bu lig usulü, yeni usulün gruplarından bahsediyorum. Artık hani grup diye bir usul yok da e, yine de e, yani bir üst tura çıkacaktır diyeyim. Bu Fenerbahçe'nin nereye gidebileceği tabii Türkiye'nin ülke puanı açısından da önemli. Fenerbahçe Avrupa'da bence e, ülkesini iyi temsil eden bir takım görüntüsünde. Geçen sene oynadığı yarı final oynadı. E, ondan önce yine Avrupa'da bir hezimet ülkesine yaşatmadı. Her zaman gidebildiği yere kadar giden bir Fenerbahçe izledik. Geçen sene yarı final, e, yarı final oynadı dedim, özür dilerim. Çeyrek final oynadı. Yarı finale e, az kalsın çıkacaktı. Bence kupayı da alabilirdi. Bu sene UEFA Avrupa Ligi'nde de bence bir çeyrek final e, göreceğine inanıyorum Fenerbahçe'nin. Her ne kadar ligde şampiyonluk şansını yitirdiğini düşünsem de e, Mourinho'nun Avrupa'ya bir farklı baktığını, Avrupa'da kendini yeniden ispatlayarak yeniden büyük kulüplerin başına, Manchester United gibi kulüplerin başına geçme planı olduğunu tahmin edersek, Mourinho'nun Avrupa'ya bir farklı hazırlandığını, oyuncuların da bence bunu doğru algılayıp buna göre oynadığını düşünürsek Fenerbahçe'nin çeyrek final görme ihtimali var. Yok değil ama Fenerbahçe uzun vadede e, tabii bu seneyi de kupasız e, geçirirse büyük infial olur mu taraftar açısından bilmiyorum. Ama Fenerbahçe'nin artık yani bir başarı elde etmesi gerekiyor. Avrupa'da veya ligde bu başarı gelmediği müddetçe Fenerbahçe taraftarının mutsuzluğu dinmeyecek. Ee, ama ben Fenerbahçe'nin bu mevcut kadrosundan umutluyum. Çünkü zor maçlarda, Lille maçında, United maçında e, reaksiyon gösterdi Fenerbahçe. Lille tur, evet Lille'de turu geçemedi ama bu tabii ki Fenerbahçe'nin kötü olduğunu göstermiyor. Lille de gerçekten iyi bir takım. Real Madrid'i e, yendiler. Bu hafta e, kazandılar. Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'i yendiler. E, bence gayet iyi bir takım ve Lille elenmiş olmak üzücü olsa bile o kadar büyük bir kayıp olmadı Fenerbahçe için. Kötü bir takıma elenmedi. Yani Galatasaray'ın elendiği takım Young Boys'un E, fersah fersah ilerisinde bir takım olduğu aşikar. E yine Manchester United karşısında da yenilmeyen, ayakta duran bir Fenerbahçe vardı. Yani ligde e, saçma sapan e, puan kayıpları olmasa, Göztepe'de, Samsun'da bu puan kayıpları olmasa, Galatasaray'la içeride oynuyorsun. Puan, bu puan kaybı bence e, üç gol, üç bir yenilmek olmasa, en azından bir beraberlik olsa Fenerbahçe bugün ligde şansı hala devam eden bir takım olacaktı. Tabii günün sonunda e, talih döner, şans döner, Fenerbahçe şampiyon olur bilemiyorum ama e, şu anda bu ihtimal uzak görünüyor. Yine de kadro olarak iyi bir Fenerbahçe var. En-Nesyri'nin daha çok oynaması gerektiğini düşünüyorum. Sol bek sorunun çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Sağ önde Tadic'in yeterli olmadığını düşünüyorum. Tadic'in on numara pozisyona çekilebilir mi? E, savunmaya yardım etmediğini düşünüyor Mourinho. Yani o pozisyona çekilirse yavaş kalacağını düşünüyor. Ama e, sağ tarafta bence İrfan Can Kahveci'nin bir an önce değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe açısından e, söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Galatasaray derbisi var pazartesi günü. E, derbiyle ilgili şunu kısaca ifade edeyim. E, bana göre derbinin favorisi e, Galatasaray. E, Osimhen'i ile Icardi'si ile e, kesinlikle bir adım önde Galatasaray. O aşikar. Ki Beşiktaş'ın defans hattının o kadar iyi olduğunu da düşünmüyorum. E, ancak Beşiktaş'ın Lyon performansı ve oyuncu kalitesinin iyiliği karşısında da Galatasaray'ın o kadar kolay bir maçla karşı karşıya olmadığını da belirtmek istiyorum. Çünkü bana göre Lyon galibiyetiyle havaya giren bir Beşiktaş olacak. E, kendini iyi hisseden bir oyuncu topluluğu olacak. E, Galatasaray'ın çift forvet oynaması durumunda Beşiktaş'ın bunu lehine kullanabilme ihtimali de yüksek. O nedenle çok ortada bir maç olacağını düşünüyorum. E, maçın tabii sonucu ne olur bilmem ama bir Beşiktaş galibiyeti e, görürsek şaşırmayın derim. Çünkü Galatasaray favori bir maça çık- çıkacak olsa bile Osimhen ve Icardi ikilisinin on birde başlaması durumunda e, Beşiktaş Anadolu takımlarına benzemez. Galatasaray'ı orada delik deşik edebilir. O nedenle Okan Hoca'nın çok doğru bir tercih yapması gerekiyor. Bana göre Osimhen'le çıkmalı. E, ama e, takdir tabii ki kendisinindir. Diyeceklerim bu kadar. E, hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.